Evet arkadaşlar, şimdi paralel park yapıyoruz. Sürücü adayımız. Sondan bir önceki dersi bu ders. Bir dersimiz daha olacak. Sonra sınava girecek kendisi. Sürüşü gayet güzel. Hatasız kullanıyor. Kalmaya sebep herhangi bir hata yapmıyor sürüş boyunca. Parklarda da gayet başarılı. Şimdi bakın paralel park yapıyor kendisi. Sağ sinyali açık bir şekilde geldi, yanaştı. Evet, ölçüsünü aldı ve sol yaptı. İçeri doğru giriyor. Sağ aynası aşağıda. Aynadan bakarak bu parkı gerçekleştiriyor. Hoppa, evet. Güzel. Başarılı. Çizgiye bastık. Kaldırıma da değmedik. Kaldırıma değmediği için herhangi bir sorun yok. Çizgi ile kaldırım arasında olabilir lastiklerimiz. Bundan yana herhangi bir sorun yok. Yeter ki cadde tarafında açıkta kalmasın. Evet, şimdi ikinci park denemesini yapıyor. Arkadaşlar paralel parkı çok zor buluyorsunuz bazılarınız. Ee, sizi endişelendiren bir konu. Fakat panik yapacak, korkacak bir şey yok. Birkaç denemeden sonra kendinizi verirseniz, bu park olayını öğrenirseniz, işte yaptığımız, e, durduğumuz noktaları falan aklınızda tutarsanız ve park esnasında konuya biraz konsantre olarak, odaklanarak çalışmanızı yaparsanız yapamayacak bir şey yok. Hallolur yani, merak etmeyin. Birkaç denemeden sonra zaten iş oturuyor yerine. Yeter ki siz kendinizi verin. Kendinizi vermezseniz, kafanız başka yerde olursa, kafanız dolu olursa, ee, yaptığınız çalışmaya odaklanamazsanız aklınızda kalmayabiliyor. İşte o zaman zorluk başlıyor. Sonra ne kadar park yaparsanız da e, yerine oturması bu işin zaman alıyor. E, tek yapmanız gereken ders esnasında kafanızı boşaltıp buraya odaklanmanız gerekiyor. Paralel parkta sizin yaşadığınız zorluklar neler mesela? Bunları yorumlarda yazabilirsiniz. Bilgi paylaşımı yapabilirsiniz. Bakın burada arka teker oturmadı sarı çizgiye. Öne düzeltme hakkı yapıyor. Hoppa, değmedi. Evet, bir santim kalmıştı belki. Ee, ama değmedi teker kaldırıma ve öne hamle hakkını kullanarak bu olumsuz parkı kurtardı kendisi. Evet, biraz daha geliyor. Çünkü neden? Öndeki dubaya çok yaklaştı. Bir açıklık oluşturması lazım çıkabilmesi için. Yoksa şu dıştaki dubaya sürtebilir. Evet, bunu kurtardı ve çıkışını yapıyor. Çok güzel. Başarılı bir park. Bakın başarısız bir parktı. Ama bunu öne hamle hakkını kullanarak başarılı bir duruma dönüştürüp sınavda olsaydı geçmişti şu anda. Güzel. Ee, paralel parkta, lparkta Sizin zorlandığınız konu nedir? Bunu yazabilirsiniz ve ee, diğer kursiyerlerle aranızda ve hatta ben de dahil olurum. Bilgi paylaşımında bulunabiliriz tabii ki. Ee, aklınıza takılan bir şey varsa yazın arkadaşlar. Evet, son parkımız da başarılı. Girdiği bütün paralel parkları başarıyla bitirdi ve burada videomuzu sonlandırıyoruz.